bin dört yüz doksan dokuz metrekarelik bir arsaya geldik sevgili seyirciler. Bakınız köyü görüyoruz. Mükemmel bir köy. Havadar bir köy. Köyün hemen kenarında, yani bir buçuk dönümlük bir arsa. Şimdi arsamızın içine giriyoruz bak. Yol devam ediyor. Burası resmi kadas yolu ve üst tarafı orman. Ee, bu köy çok güzel bir köy. Balıkesir Balya'da. Bak arazide İsmail abi var. Ee, hafif çok tatlı eğimli. Doğuya cephe. Yine bak yanında da bir bina var. Çok güzel. Üç katlı bir bina var. Değil mi İsmail abi? Ha?
Evet.
İşte yerimiz burası arkadaşlar. Aşağı doğru ince uzun devam ediyor. Evet arkadaşlar. Gerçekten çok mükemmel bir yer. Burayı he, kesinlikle kaçırmayın. O kadar net söylüyorum. Bak. Ee, bak tenha bir yerde, köyün hemen kenarında bir tane bakınız komşu da var bir tane. Bakınız komşu da var. Oo. Evet. Bakınız. İnce uzun aşağı doğru gidiyor. Bak işte. Sevgili izleyicilerim, bak bugüne kadar görebildiğim en güzel arsalardan birisi. Yani bir buçuk dönüm yeter artar. Hiç kaçırmayın. Fiyatı da çok iyi. Köyün hemen kenarında. Çok güzel bir yörük köyü burası. Balıkesir Balya'da. Gönen'e yaklaşık otuz kilometre. Balya'da yirmi beş kilometre mesafede. Kaz Dağları'na da kuş bakışı otuz kilometre. Arabayla giderseniz de kırk kilometrede Kaz Dağları'na. Kaz Dağları Balya Gönen arasında bir köy burası. Ee, doğanın içerisinde yani gerçekten müthiş bir köy.
Buradan Kaz Dağları'ndan rahat gider.
Heh.
Tamam mı?
Bu da İsmail abimiz.
Evet. Kaz, Kaz Dağları'na çok rahat gidersin.
Ee, yani İsmail abi de bu köyden. Ee, camide namaz kıldık. Çay içtik. Geldik araziyi çekiyoruz. Bu İsmail abi.
Heh.
Bu arsayı alan adam yaşar değil mi burada? Havadar bir yer. Sen de bu köydensin.
Oo, ne diyorsun ya?
Yani, değil mi?
Üşürsün üşürsün burada yazın.
Yazın üşürsün diyor burada.
<laughs> Üfül üfül olur.
Yani üfül üfül olur diyor İsmail abiyle. Geldik işte. İsmail abi de bizim Gönenli zaten. Gönen'de duruyor. Köyüne gelmiş burası. Yörük köyü değil mi İsmail abi burası?
Manav.
Manav mı?
He.
Ha, Manav köyüymüş yani. Yörük yani.
Yörük manav aynı ya.
Arazi arayanlar, tarla, bağ, bahçe, arsa, çiftlik, köy evi. En güzel, en ucuz, en kaliteli ve yatırımlık araziler Keşif Arazi Emlak Ajansı'nda. Keşif Arazi Emlak Ajansı w w w nokta arazi t v nokta net.